Merhaba canlar. Önümüzdeki günlerde gerçekleşecek olan çok önemli bir portaldan sizlere söz etmek istiyorum. on iki on iki portal kapısı açıldığında döngüleri tam tersine çevirme fırsatı elde edeceksiniz. Gelin biraz on ikiden ve on iki sayısından söz edelim. İki tane bir ve on eklenmesi olarak on iki anlaşılmaktadır. Günlük hayatımızda yaygın olarak kullanılan bu sayının matematiksel açıklaması budur. Ancak on iki on iki enerji portalı bu sayıyı farklı bir şekilde yorumluyor. Bir başka açıdan on iki, bir ve iki rakamlarının birleşimidir. Dolayısıyla bu iki sayının enerjilerini titreştirerek üçünü bir enerji olarak yaratacaktır. Bu titreşimlerin yoğunlaştığı enerji portalında on iki hayatımıza ne getirecek? Hazırladığım bu içerikle sizlere on iki on iki enerji portalı ile ilgili detaylı bilgiler aktarmak istiyorum. on iki on iki hayatımıza neler getirecek? Ne gibi değişiklikler yaşayacağız? Gelin bunlardan söz edelim. İlerlemek için ihtiyaç duyduğumuz değişikliği on iki on iki teşvik edecektir ve bizler bu şanstan yararlanabiliriz. Önce numerolojik açıdan on ikinin anlamlarına bakalım. Bu sayının ardındaki titreşimleri numeroloji aracılığıyla anlayabiliriz. O halde on iki on iki enerji portalını anlamak için de bu teoriye göre on iki sayısını analiz edelim. on iki tamamlanma sayısıdır. Zaten bitmiş olması gereken döngüleri sonlandırmaya bir davet olduğu anlamına gelir. Dahası iyimserlik ve cesaretle farklı olasılıkları riske atarak yeni bir şeye başlama fırsatıdır. Maneviyat da on iki aracılığıyla daha yoğun bir şekilde geliştirilir. Enerji portalı eşit tarihlerde ortaya çıkan bir olgunun adıdır. Bu durumda söz konusu tarihte ortaya çıkan sayıların enerjileri de yoğunlaşmaktadır. Yani aynı sayılar on iki on iki, on on, dokuz dokuz gibi sayılar ve tarihler çok güçlü enerjilerin açığa çıktığı sayılardır ve tarihlerdir. on iki on iki portalından gelen titreşimi almanın ötesinde onları en iyi şekilde kullanmamız ve faydalanmamız gerekiyor. Ve bunu yapmanın ana yolu da bu konu hakkında daha fazla bilgi edinmektir. Numerolojiye göre on iki on iki enerji portalı tam olarak on iki Aralık'ta hayatımızdaki on iki sayısının titreşimlerini yoğunlaştırıyor. Bu hangi döngülerin sonuçlandırılması gerektiğini ve nasıl ilerleyebileceğimizi bizlere analiz etmemiz gerektiğini hatırlatmakta.
Bu aşamada herhangi bir durumun sırf takıntımız olduğu için uzamasını önlemek, mantık ve duygu arasındaki dengeyi ön planda tutmamız çok önemlidir. Bize mutluluk getiren bir şeyi bitirmek ne kadar zor olursa olsun on iki bizlere çok yeni fırsatlar deneyimleme şansı verecektir. on iki on iki portalının teşvik ettiği en önemli özelliklerden bir tanesi de bu sayede etrafımızdaki evrenle daha büyük bir bağlantı hissetmek, önümüzdeki sayısız olasılığı iyimserlikle görebilmemizi sağlamaktır. Böylece iyilik yapmak için de teşvik hissedebiliriz. on iki on iki enerji portalının sunduğu tüm iyi enerjilerle yaşamak için birçok ritüel uygulama şansımız var canlar. Örneğin hayatımızın farklı yönlerini düşünebiliriz. Yaşamımızda yalnızca bizim için iyi olan mı yoksa gelişmemize yardımcı olacak olan mı var? on iki on iki enerji portalında artık bir anlam ifade etmeyen döngüleri sona erdirerek bu tür bir yansımayı yapmak için mükemmel bir fırsata sahibiz. Yeni bir şeye başlamak her zaman zordur. Konfor alanımızdan ayrılmak gerçekten korkutucu olabilir ve sırf bu yüzden ulaşılması zor göründüğü için fırsatları kabul etme konusunda genellikle isteksiz olabiliriz. Ancak bu enerjik portal bize bunu yapmamız için gereken cesareti tamamıyla verecektir. Hiç endişeniz olmasın. Etrafımızdaki titreşimleri fark etmek, on iki on iki enerji portalının enerjilerini almanın mükemmel bir yoludur. Onlar sayesinde kararlar verebilir, sezgilerimizi dinleyebilir ve artık hayatımıza uymayan sonuçlara varabiliriz. Bu süreçte bol bol meditasyon yapmalı, enerji alanımızı temiz tutmalıyız. Düşüncelerimize meditasyon yaparak rehberlik etmesi için yüksek benliğimize de izin vermeliyiz. on iki on iki enerji portalının iyi titreşimleri bazı tutumlardan zarar görebilir. Bu tutumlardan uzak durmaya gayret edelim canlar. Pek çok anda başka insanlar hayatımızın kahramanları olabilir. Eğer bunu on iki on iki enerji portalında yaparsak döngüleri kapatamayız ve gerektiğinde ilerleyemeyiz. Eğer bazı insanları hak etmedikleri yerlere koyduysak, kalbimizde bir tahta oturttuğumuz ve bunu asla hak etmeyen bir insan varsa, bu kişi eğer o tahtta oturmaya devam ederse bu bizim ilerlememize engel olacaktır canlar. Konfor bölgesi adından da anlaşılacağı gibi aslında rahat bir alandır. Ancak bu onun tüm potansiyelini keşfedip tanıdığı anlamına gelmez. Bu nedenle yeni fırsatlara karşı risk alarak gelişmek ve büyümek için bu enerji portalından faydalanabiliriz. Ne dedik? Bu enerji portalı döngüleri kapatmak için çok uygun bir zaman. Sezgilerimizi asla görmezden gelmemeliyiz. Bu enerji portalı sezgilerimizin güçlenmesini sağlayacak. Ancak bunu görmezden gelmeye başlarsak daha iyi, daha başarılı ve daha mutlu bir insan olmamıza yardımcı olabilecek olan işaretlerin tamamını kaçırma potansiyelimiz var.
on iki on iki enerjisinden aslında tüm yıl boyunca faydalanabiliriz. Enerji portalı bizler farkına varmadan geçerse eğer, yani bu tarihi ve bu saati atlarsanız hiç üzülmeyin, çünkü bu enerji yıl boyunca devam edecek. Saat on iki on iki ile her ayın on ikisinin eşit olması bunun kanıtıdır. Yani on iki on ikiyi kaçırdım diye, o tarihte ritüel, meditasyon veya çalışma uygulayamadım diye kesinlikle üzülmemelisiniz. Bir döngüyü sonlandırmanın zamanının gelip gelmediğini bilmiyorsanız eğer, bu döngüde zaten geçmiş olabileceğiniz on iki aşamayı bulmaya çalışın. Bu on iki döngüyü aramak için iyi bir fikirdir ve özellikle de yılın diğer yönlerinde de mevcut oldukları için on iki ay, on iki burç gibi düşünebilirsiniz. on iki on iki aynı zamanda on ikinin titreşimlerini düşüncelerimizde daha fazla mevcut hale getirecektir. Bu yüzden bu duruma ve ilişkiye son vermek istiyorsanız şu anda o yön hakkında konuşmaya başlayın. Örneğin neyi bitirmeniz gerekiyor, bunu kendinize sorun. Aklınıza ilk gelen cevap doğru cevaptır. Bitirmeniz gereken, sonlandırmanız gereken bir duygu, bir davranış, bir iş, bir hal, her şey olabilir. Zihniniz ve yüksek benliğiniz en doğru cevabı biliyordur. Neyi bitirmeniz gerektiğini size şu anda zaten hatırlatmıştır diye ümit ediyorum. Şöyle düşünün, her yıl on iki aydan oluşmakta ve her ay içerisinde bir on iki bulunmakta. Hayatınızda nelerin dönüşebileceğini değerlendirmek için bu aslında çok büyük bir fırsat. Bu tarihi varoluşunuzun farklı alanlarıyla ilgili düşüncelerinizi canlandırmak, yalnızca geçmişte kalması gerekenleri yenilemek için kullanın lütfen canlar. on iki on iki enerji portalı, Güneşin izin verdiği bir hizalanmaya dönüşen ve beşinci bir elemente şekil veren bir olgudur. Eter. Neler oluyor? Eter doğrudan aura gibi frekanslarla ilerleyen titreşimi arttırmak için akar canlar. Hızlı bir artış geliştirir. Yaşamınızda ve fiziksel gerçekliğinizde neyin yansımasını görmek istiyorsunuz? Sadece elektromanyetik alanlarınızı ailenizin ve gezegenin arzularıyla uyumlu hale getirmeniz yeterli olacaktır. on iki sayısı sayesinde iki tek haneli kardinal sayının enerjilerini tanıyabilirsiniz. Bir, yenilikçi olmayı ve yeni yatırımlara ve yaratımlara fırlatmayı temsil eder. Yani enerjiyi dileklerinizle dolduruyorsunuz ve evrene fırlatıyorsunuz. Böyle düşünün. İki ise barışı, işbirliğini ve ortaklıkları ifade eder. Ne kadar mükemmel bir uyum, öyle değil mi? Aslında uzmanlar bir araya geldiklerinde iki numaranın işbirlikçi, sezgisel enerjisiyle bu numaranın liderlik merkezli niyetine doğru aktıklarını söylerler.
Peki on iki on iki portalından günlük yaşamımız açısından nasıl faydalanabiliriz? Gelin biraz bunlara göz atalım. Yeni kararlar alırken başkalarıyla karşılıklı bağımlı olarak çalışmanız ve yeni maceralara başlamak için yeteneklerinize ve özellikle de psişik yeteneklerinize güvenmeniz yeterlidir. Bu anlamda Mısır numerolojisi bunu hizmetle ilişkilendiriyor. İç sesinizi dinlemeli ve yeteneklerinizi uygulamaya koymalısınız. Başka bir deyişle bu on iki on iki portalı niyetlerinizi ortaya koymak ve algılarınızı dünya ile paylaşmak için ihtiyacınız olan tüm teşviki ve tüm yardımı sizlere fırsat olarak sunuyor canlar. on iki on iki portalı ve on iki sayısı ile ilgili sizlerle bilgileri paylaştıktan sonra bir meditasyon çalışmasını da hep birlikte gerçekleştirelim. Konfor alanımızdan çıkabilmek adına yapacağımız bu meditasyon çalışmasına hepinizin katılmasını ve mucizevi şifa almanızı dilerim. on iki Aralık'ta bu kozmik gücün iki kat olduğunu düşünün. Yani normal şartlarda bir ritüel uyguladığınızda, bir meditasyon veya niyet çalışması yaptığınızda oluşan ve açığa çıkan enerji on iki Aralık'ta iki katına çıkacaktır. Numerolojide on iki sayısı döngülerin tamamlanmasını sembolize eder ve yeni başlangıçlara yol açan bir meşaleyi yakar. Dünya, güneş ve galaktik merkez aynı hizada olur. İlham ve motivasyon vaat edilir, geçmişin kalıntılarını temizlemek ve yeni maceralara ve hedeflere yol almak gerekiyor. Bunun müjdesini verir on iki on iki portalı. Kendi kendinize hakim olmayı da temsil eder. Yüksek alemlere bir ulaşım portalı açar. Eğer siz ilime, bilime ve yükselişe hazır hissediyorsanız kendinizi, tam bugün doğru gün canlar. Maya kültürüne göre on iki on ikide başlayan ve yirmi bir on ikide biten bir süreç vardır. on iki sayısı düzeni, iyiliği ve mutlak mükemmelliği sembolize eder. Nasıl uygulamaya koyabilirsiniz? Biraz da bundan söz edelim. Bir mantra yazabilirsiniz. Kullanacağınız mantra çok basit bir cümle olabilir. Her gün daha sağlıklı oluyorum. Sağlık, mutluluk, huzur, aşk, para, her neyse dileğiniz bunu bir mantra haline getirip her gün tekrarlayabilirsiniz. Günde yirmi dakika meditasyon yapmanızı tavsiye ediyorum. Bu dönemde bırakmak istediğiniz ne varsa hepsini bırakıp dönüştürün canlar. Yeni hedeflerinize dönüştürmek içinse bir liste yapmanızı tavsiye ediyorum. Listeye ne istiyorsanız, hayatınızda neyin gerçekleşmesini istiyorsanız onu yazabilirsiniz. Şuna dikkat edin. Dünya maddi gerçekliği simgelemektedir. Güneş iradeyi ve bilinci ifade eder ve galaktik merkez tüm insanların çekirdeğini temsil eder. Sonunda ne mi olacak? Bu üçü arasında bir bağlantı olduğunda yeni bir döngü için tatmin edici olandan daha fazla değişiklik başarabilirsiniz.
Gelin şimdi hep birlikte hayatımızda dönüştürmemiz gereken ancak bir türlü adım atamadığımız, hayallerimize ulaşmamızın önünde engel teşkil eden ne varsa bunları dönüştürebilecek bir meditasyon çalışması yapalım. Meditasyon çalışmamıza başlamadan önce sokak hayvanlarına vereceğiniz her bir tas mama ve su için hepinize sonsuz teşekkür ediyorum. Katlanarak, çoğalarak sizlere geri dönsün. Ayrıca Yakut Eğitim Paketi'nde önümüzdeki hafta Yakut Ateşi enerji uyumlaması gerçekleştireceğiz. Bu uyumlamayı almak isteyen canlar Yakut Eğitim Paketi'ne katıl üyeliği yapabilirler. Bu meditasyonu uygulamak için herhangi bir hazırlık yapmanıza gerek yok. Meditasyonumuzu oturarak yapmanız uykuya geçmemeniz açısından önem taşımaktadır. Derin diyafram nefesleriyle meditasyonumuza başlayabiliriz. Meditasyon öncesi enerji alanınızı temizleyebilirsiniz veya arzu edenler duş alabilirler. Ancak az önce de söylediğim gibi şart değil. Sadece meditasyonu yapıp anda kalmanız yeterlidir. Derin diyafram nefesleriyle başlıyoruz. Derin bir nefes al ve yavaşça ver. Derin bir nefes daha al ve yavaşça ver. Tüm bedeninin gevşemesine izin ver. Şu ana odaklan. Daha önce hiç duymadığın sesleri duyacaksın. Dışarıda rüzgarın sesi. Belki yağmur yağıyor. Cama vuran o bir damlacığın sesi. Göz kırptığında kirpiklerinin birbirine değmenin sesi. Odaklan, dışarıdan geçen bir bisiklet sesi. Daha önce hiç duymadığın o sesleri duymaya çalış. Bu sesleri daha önce hiç fark etmiş miydin? Zihnin o kadar dolu, o kadar meşgul ki bu sesleri duymuyorsun. Şimdi zihnini tamamen boşaltmak için bu sana büyük bir fırsat. Bir yavru kedinin annesini emme sesi, rüzgarla hışırdayan yaprakların sesi. Hangi sesleri duyduğunu fark et, farkına var. Andasın, şu andasın. Ve şimdi kendi nefesinin sesini dinle. Al nefes, ver nefes.
Al nefes, ver nefes. Tüm bedeninin tamamen gevşediğini ve şu anda olduğunu, anı yaşadığını fark et. Geçmişin artık hiçbir öneminin kalmadığını fark et. Geçmiş geçmişte kaldı. Gelecek ise sürprizlerle dolu. Ve sen geçmişin yüklerini sırtında taşımaktan, o konfor alanından çıkmak istememekten yorulmadın mı? Kendini bu kadar dingin hissetmeyeli ne kadar zaman geçti farkında mısın? Kendini huzurun kollarına bırakmayalı. Şimdi gel seninle birlikte geçmişteki halen sırtında taşıdığın o yükleri teker teker atıp geleceğe tertemiz, pırıl pırıl adım atmaya başlayalım. Şimdi kendini olmak istediğin, huzur bulacağını düşündüğün bir yerde görmeni istiyorum. Deniz kenarı olabilir, orman olabilir, yeşillik bir alan olabilir. Kendini nerede görmek istiyorsan, şu anda nerede olmak istiyorsan orada gör lütfen. Al nefes, ver nefes. Neredesin? Kaç yaşındasın? Yalnız mısın? Yoksa birileri var mı yanında? Yürüyor musun? Yoksa sadece orada durmuş, etrafa mı bakıyorsun? Sırtındaki ağırlığın ve yükün farkında mısın? Her ne varsa sırtında, çanta, küfe, bavul, belki bir çuval. Şimdi onu indir ve önüne koy.
Aç bakalım içinde neler var. Geçmişten bugüne taşıdığın hangi yükler var o çuvalın içinde? Seni üzen insanlar, öfke duydukların, nefret ettiklerin, intikam almak istediklerin, pişmanlıkların, başarısızlıkların, korkuların, neler var? O çuvalın içinde geçmişten bugüne kadar sırtına yük ettiğin o kambur eden çuvalın veya o küfenin içinde neler var? Onları kendine yük etmen, kendine zarar vermen, kendi değerini unutmana değer mi? O kızgın olduğun insan bu yükü taşımıyor, sen taşıyorsun sırtında. O nefret ettiğin kişi umrunda bile değil belki ama bu yük senin sırtında ve kocaman bir kambur oluşturuyor. Değer mi? Kendine ne yaptığının farkında mısın? Artık yepyeni bir sen yaratmaya hazır mısın? Dimdik omuzlarla, sırtında bu kambur olmadan yürümeye hazır mısın? Her ne varsa bu çuvalın içinde, şimdi orada hepsini tek tek yak. Kocaman bir ateş yak. Alevleri gökyüzüne doğru uzanan bir ateş. Ve o çuvalın veya küfenin içinden teker teker bugüne kadar sırtında kambur olarak taşıdığın ne varsa hepsini at ve çıtır çıtır yanışını gör. Yok oluşunu gör. Tamamını yakıp yok etmen için sana biraz zaman vereceğim.
Hepsini yakıp yok ettiysen, esen rüzgarla tamamının küllerinin uçup gittiğini gör. Ve şimdi önüne çok daha farklı şeyleri yerleştireceksin. Umudu, hayallerini, isteklerini, hedeflerini, her ne varsa önünde duran o çuvala veya o küfeye tüm dilek ve isteklerini, umutlarını, hayallerini gökyüzünden yağarcasına doldur. Güzel enerjileri, sağlığı, parayı, mutluluğu, başarıyı, hayata dair ne istiyorsan hepsini o küfeye doldur. Şimdi o küfenin enerji bir çantaya, balona, küreye benzediğini ve dönüştüğünü gör. Küfe yok olsun ve kocaman bir enerji balonu oluşsun ve içinde tüm hayallerinin ve isteklerinin olduğu bir balon oluşsun. O enerji balonunu al, göğsünün üzerine koy, öyle sıkı bastır ki bedeninin içine girsin. Tüm hayallerin, tüm isteklerin, tüm dileklerin artık kalbinde ve bedeninde. Etrafında bir titreşim olduğunu, enerji titreşimi oluştuğunu gör. Bedeninin etrafında titreşen o hareleri görebiliyor musun? Enerji hareleri bedeninin etrafında titreşiyor ve frekansını yükseltiyor. Ne kadar güçlü titreştiğinin farkında mısın? Her şeyden önemlisi ne kadar değerli olduğunun farkında mısın?
En güzele, en iyiye layık olduğunu ve hak etme enerjisini kendine hatırlat lütfen. Şimdi o bulunduğun yer, o hayalinde olan ve mutlu olduğunu düşündüğün yerde biraz daha zaman geçir. Unutma tüm hayallerini, isteklerini, hedeflerini az önce enerji küresiyle yüreğine yerleştirdin, bedenine yerleştirdin. Etrafında çok güçlü titreşimleri olan enerji harelerini görerek burada biraz zaman geçir. Al nefes, ver nefes. Al nefes, ver nefes. Kendini hazır hissettiğinde gözlerini açabilirsin. Ve unutma, mucizeler her daim ve her yerde bizimle. Yedi, yedi, yedi. Aktif. Oldu, oldu, oldu. Şükürler olsun. Gününüz gününüzden âlâ olsun canlar. Sevgiyle ve hoşça kalın.